Meyhanedeyiz bizden finansal okuryazarlığa dev hizmet. Bugün yeni ekonomi muhabbetlerinde her piyasada kral olan likidite konusunu ele alacağız. Likidite adından da anlaşılacağı üzere varlıkların hızla kullanıma hazır hale gelme meselesidir. Akışkanlıktır. Likidite finansal piyasalarda olduğu gibi meyhanede de candır. Ayrıca hareketli ortamlarda bazı aksilikler olur. Hazırlıksız yakalanırsın. Hemen bir likidite kaynağı bulmak gerekir. İşte ihtiyacımız halinde ortamdan aldığımız o hazır kaynağı biz likidite desteği diyoruz. Her piyasada olduğu gibi gün sonu gelir. İşte o sırada piyasa size yeni bir imkan sağlar. Halk arasında yolluk olarak bilinen o güzellik geç likidite penceresidir. Unutmayın, anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil, muhabbet tavsiyesidir. Yani maksat muhabbet olsun.